Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben hemen oyuna girdim. Kim geldi yanıma? Jackie, Jackie. Boom. <gasps> Jackie yanıma geldi. Bim. Yük almaya gelecek. Yük aldım. Bir tane. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Yes. Kim alamaz dedi. Şu an güçlü. Yes. O bir çıkış olmuş ya. Ben birinci olacağımı düşünüyorum. Hey. Bedava yük. Dat dat. Allah ölmek. Rosa'yı öldürebiliriz bak. Aa, adam biliyor bak. Rosa'nın öleceğini biliyor, bana attı direkt ultiyi. Attı zikke. Of. Tam yetti 32 22 kutum var. 22 kutum var. Hemen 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 hemen. Kim geldi? Barley. Of ya. Abi şu Mike kazan kazan ama benim yanıma gelmeyin kazanırken. Benim yanıma gelmeyin ya. Üzülüyorum ya. Bak öldürürüm ha. Şşt, git lan. Oh, oh, ah. Oha ya. Bak. Hemen başlayalım. Bu arada da oynamak da istemiyorum. İstemiyorum. Ama oynamak zorundayım. Başka güzel harita yok. İki tane şurada var. Kesin bir tanesini. Yes. Dindiridin ve dindindid. Ya ben şu kuru kafalarını kıracağım. Çok seviyorum. Oh. Adam öldü. Ay ay ay. Bana niye geldin? Bana niye geldin? Uf.
Nasıl öldüm ben? Ben niye? Nasıl öldüm ben? Ben nasıl öldüm ben? Ben nasıl öldüm oğlum? Ben hakikaten nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm? Neyse. Rosa akışlarına bastı. Rosa var oyunda. Kardeşim nasıl? Siz kaç seviyesiniz? Bir üçüncü oluyoruz. Bir de kazancı alıyor. Kazıncı. Kazancım sıfır ya. Hatta kaybedeceğim ya. Kaybedeceğim. <gasps> Şurada bak, şurada ya. Bak bak, alacak onu. Bak bak, beni bekliyor. Yer miyiz koçum benim? Aa orada. Aa Daryl aldı. Daryl. Daryl bana gitmiyor. Şanslıyız. Şans, şanslıyız. Şans. Şanslıyız. Şans. Şans, şans, şans. Bak burada biri varsa çıksın ortaya. Ben tabii ki. Çıktım ortaya. Çıktım ortaya. Biraz daha çıktım. Şu an en ortadayız. Yani lider biziz. Diyorum, sonra da şuradan biri çıkıyor. Tam şuradan baktığım yerde. Tam şurada yok. Tam şurada enerjili bir bul üstüme atlıyor. Oh, ateş ettim oraya, biri girdi. O gitti. Ben niye ateş ettim oğlum? Oğlum gel lan. Senden mi korkacağız? He? Gelsene. Allah. Herkesin yerini biliyorum. Sıkıntı yok. Gel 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 gel. Sen kime bulaşıyorsun? Kim nasıl öldürdü la beni? Adam hiçbir şey yapmadan birinci oldu. Hemen girelim diğer maçımıza. Hemen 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 hemen. Hey. Bakayım ya.
Hemen Allah gaz geldi. Hemen oh Rosa var oyunda. Bak Rosa yine burada aksarı ben yemedim. Aha bak Rosa. Uf, bu yargı dağıtıyor var. Almamışım. Oğlum, ben seni neden almadım? Uy. Ay bu altı yükle. Bu altı yükle. Bu altı yüklü. Bul alabilir miyim? Bul alabilir miyim seni canım? Oğlum ne canım lan, öldürürüm seni. Aa! Arkadaşlar bu da son kapışmamız olsun. Hadi like atın. Çok kısa bir video oldu. Çok kısa maçlar attık biliyorum. Çok özür dilerim. Ve hepinize görüşürüz. Merry. 15 bininden.